Güle güle Koh Samui. Yağmurdan dolayı birbirimizi tanıyamadık. Üç gün kaldım ama senden hiçbir şey anlamadım. Bir kapıyı açıp bakalım. İnanılmaz, inanılmaz. Ben nereye geldim böyle? Al sana deniz, kum, güneş. Al sana plaj. Eat.
Yeah.
Good. Bunları yiyorlarmış. Herkese günaydın. Dün akşamdan beri deli gibi bir yağmur yağıyor. Yağmur mevsimi olmadığı halde neden bu kadar yağmur yağıyor? Onu da anlamış değilim. Durum böyle. Bütün gezi planlarım iptal oldu. Yatalım. Yağmurun duracağı yok. Sabahtan beri markete bile gidemedim. Üzerim ıslanmasın diye ben de deniz şortumu ve tişörtümü giyip markete gidiyorum. Buraya plajlara, denize girmeye geldik ama yağmurun altında kaldık. Böyle eşyalarımı topladım. Hava biraz açtı. Yağmur yağmadan önce feribota gitmeyi düşünüyorum. Eğer yağmur yağarsa perişan oluruz. Arkadaş bizi yolun yarısına kadar getirdi. Mecbur iki yüz T L'yi yine bu arabalara bayılacağız. Hatta iki yüz otuz T L'yi. Biletimizi aldık. Yolculuğumuz Koh Tao olacak. Biletin fiyatı beş yüz elli baht. O da yaklaşık altı yüz, altı yüz liraya denk geliyor. üç saatlik bir feribot yolculuğu olacak. Güle güle Koh Samui. Yağmurdan dolayı birbirimizi tanıyamadık. üç gün kaldım ama senden hiçbir şey anlamadım. An itibariyle gemiyi şereflendirmiş bulunmaktayım. Böyle arkadaş.
Koh Samui'den yola çıktık. Şu anda Koh Phangan'a geldik. Ama benim gideceğim ada kohtao. Bu adaların en güzeli. üç dört gün kaldıktan sonra Koh Phangan'a geleceğiz. Hadi bakalım. Şimdi Koh Phangan adasına uzaktan bir bakalım. Koh Phangan adası. Bulutlar yine geliyor. Umarım yağmur yağmaz. Yağmur gelirse gezimiz için iyi olmaz.
ท่านที่เลือกใช้ และไว้วางใจใน การ บริการ ของเรา หากมีสิ่งผิดพลาดประการใด ทางบริษัทเรือเร็วลมทะยาน
Dışarısı cehennem gibi görünüyor. Bir kapıyı açıp bakalım. İnanılmaz, inanılmaz. Muhteşem bir görüntü. Son durum böyle. Deniz çamur içinde. Biz nereye geldik böyle? Ulan nereye geldim ben? Nereye geldim ben? Bu nedir ya? Kafeye girmek istiyorum. Ayakkabıyı burada çıkaracak. Arkadaşlar geldiğimiz nokta bu. Kafeye geldim. Kafe bile her tarafı ıslak. Koltuklar, yerler. Bilmiyorum, bu Tayland adaları gezisi biraz kötü mü başladı, biraz mı? Ne diyeceğimi şaşırdım ben. Her işin içinde bir hayır var deyip kapatalım. Ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Sonuçta yağmur sezonunda değiliz. Aslında Tayland'da en gelinebilecek aydayız. Neden bir haftadır böyle bir yağmura kapıldık? Neden benim bu ada gezim böyle? Ya kötü konuşmak da istemiyorum. Ama durum bundan ibaret. Koh Samui adasında plaja bile gidemedik. Hatta markete bile zor gidiyordum yağmurdan dolayı. Koh Tao adasına geldik. Burası da aynı. Umarım her gün böyle yağmurlu geçmez.
Durum böyle. Geçen yıl Tayland'ın diğer adalarını da dolaştım. Koh Samui'de dikkatimi çeken ilk şey taksilerin acayip pahalı olmasıydı. iki yüz liradan başlıyorlar. Ben adama yüz lira verdim. Adam beni yine götürmüştü. Bugün feribota giderken benden altı yüz lira istendi. altı yüz baht. O da yaklaşık yedi yüz liraya tekabül ediyor. Yani herkes burada kafasına göre turistleri yolluyor. Ben ne yaptım? Yoldan geçen yerel bir insanı çevirdim. Beni feribota kadar götürür müsün? Sana yüz baht vereceğim dedim. Adam hemen kabul etti. Yani kısacası burada turistleri öpüyorlar. Bu nedir ya? Şubat ayındayız. Tayland burası. Ben bir tane tavuklu pilav söyledim. Abimiz şöyle pişiriyor. Yahu her şeyi anladım da bu kağıt nedir? Yemeğimiz böyle. Yiyelim. Bu yemeğin fiyatı seksen baht. Yani doksan liramıza denk geliyor. Geçen yıllarda Tayland'a geldiğim zaman Tayland daha ucuzdu. Mesela bu adayı sevdim. Koh Samui'deki gibi fazla doğasıyla oynanmamış. Şehrin içinden dere geçiyor. Şaka bir yana. Ben buradan nasıl geçeceğim? Bu nasıl bir yağmur suyumuş arkadaş? Bu nasıl bir yağmur suyumuş? Abo. Biri benim motorun arkasına attı, orayı geçtim. Peki burayı nasıl geçeceğim? Ben nereye geldim ya? Bildiğin dereye dönüşmüş burası. Sağ olsun arkadaş beni aracına aldı. Bildiğiniz çamur deryasına dönmüş burası. Ben muson yağmurlarını da gördüm. İnanın bu muson yağmurlarından daha beter. Bildiğiniz şuralara halat malat asılmış. İnsanlar kayıp gitmesinler. İnanılmaz ya, inanılmaz. Ben nereye geldim böyle? Motor zar zor gidiyor.
Umarım bu sondur. Thank you bro.
I go inside there.
Bu çamur deryasını da atlattım. Bakalım. Bence bundan sonra yoktur. Buraya gelirken hayal ettiğim şey deniz, kum, güneşti. Buraya geldim, gördüğüm tek şey yağmur, sel, çamur deryaları. Motorun günlük kirası iki yüz baht, aylık kirası ise üç bin baht. Bir ay kalanlar için üç bin baht bence gayet iyi. Ama bir ay insan bu adada ne yapar ki? bir, iki, üç olmuyor. Ayakkabıyı çıkartacağız. Aga inadı engin çıkmıştır. Çantamdan terlikleri çıkardım. Yola böyle devam edeceğim. Çünkü başka şansımız yok. Yağmur yağmadan önce otelime gitmek istiyorum. Otelim feribot iskelesinden otuz üç dakika uzaklıkta. Şu an yolun yarısındayım. Çamur deryası. Ben nereye geldim böyle? Al sana deniz, kum, güneş. Al sana plaj. Ha, neredeyse dizime geleceksin. Şimdi burada kanalizasyon suyu da vardır. Muhteşem. Abimiz yengeyi omuzuna almış. <laughs> Ya daha neler göreceğiz ya. Sinirden gülüyorum artık. Dere burada biraz <laughs> sığlaşıyor. seven Eleven'ın önüne bakın. Savaş alanı gibi buraya barikat kurmuşlar. Demek ki su bir metre yukarıya kadar çıkmış. Vay be. Ne günlere kaldık. Süper ayakkabımı buraya bıraktım. Gelince alırım. Bu nedir lan? Koh Samui'de on ikiye aldığımız sular burada yirmi beş. Tam iki katı. Otelimize geldik. Asava Resort.
Güzel. Sevdim. Otelime bak be. Kendi plajı var. Bu deniz suyu ne zaman berraklaşır? Umarım üç gün buradayım, bu üç gün içinde berraklaşır. Odamız da böyle. dört kişilik bir oda. Benim yatağım şurası. Banyo yapmadan önce bir havuza girmek istiyorum. Ondan sonra banyomuzu yaparız. Otelime bak be. Sevdim. Havuzumuz şurada. Havuzu küçükmüş.
Vuoi scendere?
Fotoğraflarda daha büyük görünüyordu.
Vuoi uscire?
Suyu soğukmuş be. Çok tatlı ya. Burası iki metre altmış santim. Burası beni aşar. Ben çocuk havuzunda yüzmeye devam ediyorum. <laughs> Çünkü ben yüzme bilmiyorum. Bu otelin fiyatı sadece on dolar. Bence fiyatına göre gayet iyi. Dünyanın en güzel adasında böyle havuzlu, denize sıfır bir otelin on dolar olduğuna inanamıyorum. Yağmur yine başladı. Kalkıp biraz oteli gezelim. Bakalım ne var ne yok. Burası da bizim çalışma yerimiz. Burası da kafemiz. Burası da denizimiz. Gerçi deniz bugün bayağı bir hırpalandı ama aynı çamur gibi görünüyor. Burası otelin kendine özel plajı.
İnsanlar orada ne yapıyorlar? Altın mı arıyorlar? Ne yapıyorlar? Hi bro. Ne kadar güler yüzler. Gold? Bro. Bro, why? Şunları topluyorlar. Midye gibi bir şey. Ha? Open. Open. You know?
这是把你快的，
No open, no open. Thank you. Thank you. Açılmıyor, çok sert.
我快开了，快点！
Ha, şuna bak. Ha, doldurmuş içini. Oo. Ma. <laughs> Çok tatlılar ya. What's your name?
My name is
Eat?
Yeah.
Good. Bunları yiyorlarmış. Ben de mi arasam, ne yapsam ya? Çantam mantam düşmez mi? Manzaramız böyle. Otelimiz gerçekten çok güzel. Hava açık olsaydı çok daha iyi bir görüntü alabilirdim. Ne oluyor? Çok güler yüzlüler. Allah yüzlerinden gülümsemelerini eksik etmesin. Şöyle bir salıncaktayım. Baya bir büyük. Uçuyoruz bu. Sevdim. Herkese günaydın. Yine her zamanki gibi yağmur yağıyor. Hem de bardaktan boşalırcasına. Artık bir yerden bir yere giderken çırılçıplak gidiyorum. Çünkü artık üstümün ıslanmasını istemiyorum. Şimdi gidelim kahvemizi içelim. <laughs> Gidelim. Manzaramız şöyle. Hay bro.
Allah'ım. Aslında yağmur sezonu değil. Ama denize girmeseniz bile ıslanıyorsunuz. Dün bu salıncağa binmiştim. Deniz bir metre yükselmiş. Gidelim. Soğuk lan. Kahvemizi aldık. Şimdi <laughs> havuzumuza doğru gidelim. Otelimizde dalış eğitimleri veriliyor. Aslında ben de dün katılacağımı söyledim. Yüzmem olmadığını duyduklarında <laughs> kabul etmediler. Denizden çok yağmur tarafından ıslandım. Bu oteli çok sevdim ve dört gün daha yer ayırttım. Ama bugün yer yokmuş. Bugün bu otelin yanındaki otele geçeceğim. Ondan sonraki dört günde gelip burada geçireceğiz. Yarın tekrar geleceğim. Bekle beni bebeğim. Kuşa bak. Kaçma ne? İşte yeni otelim. Eski otelime iki dakikalık yürüme mesafesinde. Ha. Burada yerlerde çimen yok. Burada da havuzda dalış dersleri veriyorlar. Odamız şöyle. Diğer otelime göre bayağı bir düşük. Fiyatı aynı ama burada klima bile yok. Bu oteli hiç sevmedim. Tuvaletleri kirli. Havuzu küçük. Diğer otelim şu duvarın arkasında. Buradaki elemanlardan birine bu ayda yağmur yağması normal mi dedim. Kesinlikle normal değil dedi. Demek ki bizim şansımızdaymış. Havuzumuz böyle. Yüzmeyeceğim burada. Çünkü bu oteli sevmedim. Yağmur dursa gidip gezeceğim de durmuyor. Yağmur biraz durur gibi oldu. Ben de biraz yürüyüşe çıktım. İşte görmek istediğimiz kareler bunlar. Tayland'a geldiğim günden beri en güzel gördüğüm manzara bu oldu.
Yağmur bir dursa adanın altını üstüne getireceğim de. Durmuyor abi. Bir kilometre uzaklaşamıyorum. İnanamıyorum. Altı gün sonra güneş çıktı. Bir an hiç güneşin çıkmayacağını zannetmiştim. Sevdiğim bir söz var. Hayat bir gündür, o da bugündür. Eski otelimize gidelim. Burayı hiç sevmedim. Asava bebeğim, ben geldim. Kalite, kalite. Diğer otelde çimen bile yoktu. Otelime bak be. Muhteşem. Sonunda güneş çıktı. Ama bulutlar hala var. Kafemiz şöyle. Güzel. İnanmıyorum. Bugün güneşli bir hava var. Mis gibi. Şimdi haritaya bakalım. Bize en yakın yer neresi? Oraya gidelim. Bu ada zaten çok küçük. Yürüyerek adanın bir ucundan öteki tarafına geçebiliyorsunuz. Muhteşem. Manzaramız böyle. Şurada bir manzara noktası var. Şu kayanın üstü. Oraya doğru gidelim. Ulan dışarıya çıkmaya korkuyorum ben. Yağmurdan dolayı. Gidelim. Sevdim.